Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Hep bugün kütüphanedeyiz.
Evet, bu da kütüphane kartlarımız. Annemle birlikte geldik. Bir dakika. Bu ikisi bizim kardeşimle. Arkadaşlar selam ver.
Selam arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar şimdi içeri girelim.
Bir, hadi arkadaşlar.
Evet, girelim. Çok güneşli Kayseri ya. Evet, kesin sizin kaldığınız yerlerde sıcak.
Anne gece sana kart alalım mı?
Tamam. Hadi sen oraya git. Hadi. Tamam ama sen de al. Bana da al. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, kütüphaneye geldik. Şu anda biz kütüphane içindeyiz. Biz komşumuz kitap falan okuyacağız. Ya da bilgisayara bakacağız. Siz bizi izleyin.
Evet arkadaşlar. Şu an
Hadi ben de bunu bunu aha bunu bir şey tamam. Bir şey bir şey bir şey.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, evet.
Şimdi arkadaşlar biz kütüphaneden çıktık.
Bunu çekemedik.
Kütüphane çekemedik, hem yasaktı hem de kardeşimi yaralandı. Ondan çekemedik, düştü.
Düştü. Üzüldük ve buraya geldik.
Geldik, kütüphaneye çektik, şimdi bir şey alacağız.
Bir şey anla...
Bunu bize yiyeceğiz arkadaşlar. Neyse şimdi gidelim bir şey alalım.
Ama ilk önce bakalım, sonra karar verelim. Yani kitap malzemesi gerçekten Ama annem elim yoruldu. Gerçi biz onlara bir çok fazla
anne sana bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Tamam.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu gofreti sevenler yoruma Evet arkadaşlar.
Ben gofret alacağım kendime. Acaba anne ben kendi kendime gofret, gofret alacağım.
Bunu alalım hepimiz.
Oğlum bunu açalım.
Ben gofret istiyorum.
Yani. Arkadaşlar biz şimdi başka bir bakkala gideceğiz.
Bırakın da gelin
Orada cipslerin sosu da var. Oradan alalım. Ne diyorsun annem?
Anne.
Bir salla erkek istiyorsan.
Tamam mı?
Anne. Diyorum ki ben bunu alalım, hepimiz yiyelim. Bir tane birkaç tane meyve suyu alalım, yeriz.
Tamam yeter.
Gelin babacığım gel.
Anne ben yukarıdan, yukarıdan şunu alacağım.
Hadi gidelim.
Ama bu küçük.
Gidelim.
Evet ben.
Gel yok buradan almayız abicim. Gel yine şeyden alalım.
Hadi gel.
Evet. Evet arkadaşlar biz market değiştirdik. Burası biraz değişik de bulamadık ürünleri.
Ben onu alacağım.
Ağır bu vallahi güzel mi? Evet, tabii ya. Arkadaşlar bir tane büyük çekiği alacağız. Hangisini alalım bilmiyorum. Bekle abim bekle.
Oğlum. Denedin mi?
Hangisini dersin anne? Bunu mu alalım onu mu alalım?
Az zû bigî yani.
Tamam alalım. Bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar.
Nereye? Beni de aldı aşağı indi.
Yok.
Arkadaşlar beni aldı aşağı indi. Ama yani benim evet. Bunu bu.
Tamam.
Onu
Bunu alalım. Evet arkadaşlar şimdi gidelim sokağa alalım.
Evet arkadaşlar. Evet gelin. Hadi. Hani şu konumuzun elini tut. Yani. Dur ya da Muhammed. Muhammed saçının elini tut.
Hadi yürü lan. Nereye nereye?
Arkadaşlar
Bunu mu alalım? Hiçbirini almayalım. Bunu mu alalım? Acılı sos
ben barbekü barbekü sosu.
ve domates sos.
Ay dedim ki. Barbekü sos.
Anne bence bunu alalım. Adı güzel bunun. Sen bilirsin. Ama almayalım.
Barbekü sosu alalım. Alalım mı? Evet hadi bak.
Hadi.
Barbekü sosu istedi annem.
Şöyle bu domates sosu.
Hmm, çok güzel. Domates sosu nefret ediyorum.
Anne. Tamam arkadaşlar bu ikisini alıyoruz biz.
Meyve
Barbekü ve domates. Şimdi meyve suyumuzu almaya gidelim.
Evet okey. Meyve suyu mu alalım yoksa bunlardan mı?
Bubble tea. Bubble tea.
Ay gelsene.
Gel alırız bundan. Almayalım, almayalım. Ben almayacağım.
Ne oldu? Benim,
Anneme göstereyim, başka zaman alırız.
benim sevdiğim bir tane meyve suyu vardı. Onun içinde nar tanesi gibi bir şey vardı.
Aha. Evet arkadaşlar. Neyse ben bundan alıyorum.
Yok, nar tanesi vardı ya içinde hepimize yeter o.
He?
Nar tanesi vardı ya.
Yok bundan almıyorum.
Ya onun tadı çok güzel. Arkadaşlar arkadaşlar kavga yapıyorlar. Ben bunu babama aldım. Ödül olarak. Arkadaşlar bakın bu tane de sos aldık. Bunu da martılar için aldık.
Evet, çocuklar gelmiş. Oy. Sürekli işte.
Neden çilekli alalım?
Meyvesi. Şimdi ejderha meyvesi var.
Ejderha meyvesini alalım.
Ejderha meyvesi.
Tamam aldım. O da ondan alırmış.
Ejderha. Ejderha meyvesi.
Evet.
Aldın mı?
Evet, gene bundan alalım.
Bana ejderha.
Anne üç tane bundan alıyoruz. E biz alıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bundan aldık. Arkadaşlar normalde benim sevdiğim bir tane meyve suyu vardı, ondan alacaktım.
Evet,
Babam burada.
yok ondan almayacağız. Evet arkadaşlar.
Bakın kesin.
Şimdi biz gidelim bunları ödeyelim.
Evet, ödemesini yapalım.
Sonra eve gidelim beraber yiyelim. Bay bay.
Arkadaşlar sonra bye. Bana döndür. Evet arkadaşlar,
Yine bana bana kilitledi ya bu.
bir tane bir tane poşet al.
Kilitliyor bana kilitliyor ya.
Poşet al. Bir tane poşet.
Her şeyi ona kilitliyor. Benim param yok, çantam yok.
Beş kuruş veririm arkadaşlar.
Full bana kilitliyor. Vereyim mi para? Alayım alayım. Yeter.
Ben kıracağım. Sen de almazsan. Anne yardım edersin değil mi?
Gel anne. Bir lira.
Koyalım. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Evet, ben koyacağım ama.
İkisi de senden olacak ha.
He?
Parayı ben ödüyorum. İşi de ben ödüyorum. Ya bak. İyi günler.
Tamam. Aç aç.
Koy bakalım. Lan koy.
Babasız olmaz tabii. Biz alırız alırız.
Evet arkadaşlar şimdi biz bitiriyoruz. Kardeşimin yaralandı.
Her şeyimizi aldık.
Ondan üzüldük.
Şöyle poşete koydum.
Her şeyi aldık. Gidiyoruz eve doğru. Kalk, şeyde videoyu kapatmak zorundayız. Kütüphanede de video çekemedik. Hem şey ters geliyor işte.
Bir de kardeşim kafasını çarptı. O yüzden üzüldük.
Yaralandı şurası.
Arkadaşlar şu an bunlar çok yaramaz. Hemen çipslerimizi aldık. Eve doğru gidiyoruz. Şimdi abone olup like atmayı diyelim.
Abone olmayı ve like atmayı ve ziline basmayı ve yorum atmayı.
Ne ne?
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Bir dahaki videomuzda bekleyin.
Hoşça kal.